İmam Ebu Davud'un Süneni konkordans dediğimiz kitabın tasnifine göre Buhari ve Müslim'den sonra üçüncü sırada yer alır. İmam Ebu Davud iki yüz iki iki yüz yetmiş beş yılları arasında yaşamış. Dönemindeki diğer bütün alimlerin, hadis imamlarının yaptığı gibi belli başlı ilim merkezlerini dolaşmış, buralardan hadisler toplamış. Sünen isimli kitabı ahkam hadislerine tabi olarak inhisar ettirilmiştir. Diğer hadis kitaplarından farklı olarak İmam Ebu Davud'un Sünenini tanımakta bize önemli bir avantaj sağlayan bir de mektubu vardır. Risale ila Ehli Mekke diye. Mekkeliler Ebu Davud'a, İmam Ebu Davud'a Süneni hakkında bir şey sormuşlar. Bu Sünen nasıl bir kitaptır? İhtiva ettiği hadisler nasıldır? Hepsi sahih midir, değil midir diye bir soru sormuşlar. O da o Sünen kitabını ve içindeki hadisleri bize anlatan, tanıtan bir risale, bir mektup kaleme almış. O mektup elimizdedir. Kütüb-i Sitte'nin herhangi birisi için böyle bir müellifinin dilinden tavsifini ifade eden başka bu tarz böyle bir şeye sahip değiliz. Bu açıdan e, büyük bir avantajdır bu. İmam Ebu Davud bizzat bu mektubunda kendi eserini tanıtırken şöyle diyor, kısaca okuyacağım, biraz birkaç sayfa süren bir mektup bu. Sizler Sünen isimli kitabımdaki hadislerin Sünen konusunda bildiklerimin en sahihi midir diye soruyor ve benden açıklamada bulunmamı istiyorsunuz. Sorularınızı dikkatle inceledim. Eserin tamamının bildiğim en sahih hadislerden müteşekkil olduğuna emin olabilirsiniz diyor. Birazdan bu ifadeye bir takım kayıtlar getirecek. Ancak bir hadis iki ayrı sahih senetle rivayet edilmiş olur da birinin isnadı daha kuvvetli, diğerinin ravisi hıfz yönünden, hafıza gücü yönünden daha ileri olursa bu durumda çoğu kere hıfzı kuvvetli olan ravinin rivayetini diğerine tercih ettim diyor. Bunlar on kadardır bu tür rivayetler. Bir konuda birçok sahih hadis mevcut olsa da bir bab başlığı altında bir veya iki hadise yer verdim diyor. Böyle yapmasaydım kitabın hacmi büyürdü. Bu şekilde davranmakla kitaptan istifadeyi kolaylaştırmak istedim. Demek ki İmam Ebu Davud'un her bir babda, her bir kitapta ve her bir babda yer verdiği hadisler o konuyla ilgili bütün hadisler değil. Onlar arasından ihtisar edilerek, özetlenerek seçilmiş bir iki rivayetten oluşuyor. Örnek bir iki rivayetten oluşuyor. Onları neye göre seçiyor? Biraz sonra söyleyecek. Kitapta bir hadisi iki veya üç değişik senetle tekrar etmişsem, sebebi farklı ve fazla bilgi ihtiva etmesindendir. Farklı senette farklı bir bilgi var, onun için zikrettim diyor. Çoğu kez uzun hadisleri kısalttım, ihtisar ettim diyor.
Süfyan-ı Sevri, Malik bin Enes ve Evzai gibi alimlerin yaşadığı dönemdeki insanlar, alimler mürsel hadislerle amel ederlerdi. Mürsel hadis, tabiunun aradaki sahabiyi atlayarak doğrudan Kâle Resulullah Aleyhisselatü Vesselam diyerek naklettiği hadistir. Sahabi ravisi zikredilmiyor. Tabiun doğrudan Efendimiz'den naklediyor. Burada önemli bir bilgi veriyor İmam Ebu Davud mürsel hadis konusunda bize. Diyor ki Süfyan-ı Sevri, Malik bin Enes ve Evzai gibilerin yaşadığı dönemdeki alimler mürsel hadisleri delil olarak kabul ederdi. Bizim mezhebimizde de öyledir. Mürsel hadis, mestur diye geçiyor bu. Delil olarak kabul edilir. Aradaki o ravi güvenilir olursa, aradaki raviyi atlayan kişi güvenilir birisi ise kabul ediliyor. Tanınmayan, mestur, durumu bilinmeyen kişi hakkında da aleyhte bir görüş yoksa gene kabul ediliyor. Bu durum diyor İmam Şafii'ye kadar sürdü. Mürsel hadisin delil alınması İmam Şafii'ye kadar sürdü. O mürsel hadisleri delil olarak kullanma konusunda belli şartlar ileri sürdü. Yani önce hiç kimsenin mürsel rivayeti delil değildir diye bir şey, bir şart koydu İmam Şafii. Sonra mesela Zühri'nin mürselleri bunun dışındadır dedi. Çünkü Zühri güvenilir birisidir. O öyle herkesten hadis almaz. Hadis aldığı insanlar güvenilir insanlardır. Kimden hadis aldığını söylememiş olsa bile biz ona güveniriz. Dolayısıyla falan zatın rivayetleri mürsel de olsa sahihtir diye bir takım kayıtlar getirdi İmam Şafii. Ahmet bin Hanbel ve başkaları da bu konuda Şafii'nin görüşlerini benimsediler diyor. Evet, ondan sonra bakıyoruz ki hadis kökenli alimlerde mürsel hadisi delil olarak almama konusunda bir tavır var. Zayıf hadis türü kabul ediyorlar mürseli ve delil olarak almıyorlar. Ama İmam Ebu Davud'un tavrı çok ilginç. Diyor ki bu mevzuda mürsel hadisin zıddına bir müsnet hadisin mevcut olmadığı veya müsnet hadisin hiç bulunmadığı yerde her ne kadar kuvvet bakımından müsnet hadis gibi olmasa da mürsel hadis delil olarak alınır, onunla ihticac edilir. Burada ehli hadisin genelinden ayrılıyor İmam Ebu Davud, mürsel hadisi delil olarak alıyor. Kitabımda hadisleri terk edilmiş ravilerden hiçbir hadis yoktur diyor. Sünenimde Malik bin Enes'in Muvatta'ında yer alan bir miktar hadis bulunmaktadır diyor. Aynı şekilde Hammad bin Seleme ve Abdurrezzak'ın musanneflerinde yer alan hadislere de rastlamak mümkündür. Öyle sanıyorum ki Sünenin bölümlerinde bulunan hadislerin üçte biri bile anılan kitapların hepsinde yer almış değildir. Burada kendine mahsus bir şey söylüyor. Ahkam hadislerini ihtiva eden bu kitaplarda benim bu eserimde yer verdiğim hadislerin bir kısmı yer alır diyor. Doğrudur. Ama bunlar üçte biri geçmez. Üçte ikisi benim orijinal rivayetlerimdir diyor. Bu eserlerde bulamazsınız. Her yerde bulunmaz diyor. Ahkam hadislerinin kimi alimler tarafından dokuz yüz, kimileri tarafından bin yüz olarak sınırlandırıldığını söylüyor adetlerinin.
Ama kendisi bu kitabında bin üç yüz küsüre kadar çıkarmış. Bu kadar ahkam hadisi ihtiva ediyor bu eser. Kitabımda yer alıp da kendisinde şiddetli zayıflık bulunan hadislere işaret ettim. Az yukarıda demişti ki indimde en sahih olanları aldım. Şimdi burada bir istisna koydu. Dedi ki kitabımda yer alıp da kendisinde şiddetli zayıflık bulunan hadislere geçtiği yerlerde işaret ettim. Demek ki bu tarz hadislerde yer alıyor. Senedi sahih olmayanlar da böyledir, buna dahildir diyor. Hakkında hiçbir şey söylemediğim rivayetler salihtir diyor, elverişlidir diyor. İmam Ebu Davud'un bu ifadesi çok tartışılmış. Bu neye salihtir, neye elverişlidir? Bir kısım alimler demişler ki delil olarak kullanılmaya elverişlidir. Bir kısmı da demiş ki yok, itibara elverişlidir. Yani bir yerde bulduğumuz bir hadisi destekleyen, destekler mahiyette ise o zaman desteklemeye elverişlidir ama kendisi tek başına delil olarak kullanılmaya elverişli değildir. Bu öyle bir kitaptır ki Hazreti Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'dan sahih isnatla varid olan her sünnet onda mevcuttur diyor. Yani ahkam hadisi olarak, ahkam rivayeti olarak. Ancak hadisten çıkarılmış hükümlere pek yer verilmez. Bunlar yok denecek kadar azdır. Fıkhi meseleler diyor, Sevri, Malik ve Şafii'nin meseleleridir. Topladığım hadisler de bu meselelerin delillerini teşkil etmektedir. Demek ki İmam Ebu Davud Sünen'i telif ederken bu üç imamın delil aldığı rivayetleri toplamaya özen göstermiş. Bu önemli bir şey. Yani hadis kitaplarının bu tarz ince özellikleri bilinmezse onlar hakkında e, biz kendi kafamızdan bir takım hükümler uyduruyoruz. O kitaplara kendi kafamızdan bir takım fonksiyonlar yüklüyoruz. E, bu doğru bir şey değil. Yani birisi dese ki mesela Ebu Davud'un Süneni ahkam hadislerini ihtiva eden en geniş eserdir. Ve mesela İmam Ebu Hanife'nin şu meselede esas aldığı rivayet burada yoktur. Dolayısıyla itibara, itimada şayan değildir dese, ha biz diyeceğiz ki bu arkadaşımız bu meseleyi bilmiyor. Çünkü İmam Ebu Davud bu kitabında yer verdiği rivayetlerin İmam Sevri, İmam Malik ve İmam Şafii'nin delil aldığı hadisler olduğunu özellikle söylüyor. Başka mezheplerin delillerini de alsa belki o zaman bu söylediğimiz doğru olurdu. Sünende yer alan hadisler içerisinde mürsel, müdelles ve muttasıl olmayanlar da vardır. Mürseller, müdellesler ve muttasıl olmayanlar da vardır. Müdelles ne demektir? Onu da kısaca söyleyelim. Müdelles, bir ravinin herhangi bir düşünceyle hadis aldığı şeyhini, hocasını gizlemesidir. Yani o hocada bir zayıf, zaaf bulunabilir, kusur bulunabilir veya o hocasıyla bilahare arası bozulmuştur, adını tasrih etmek istemez. Bunun gibi bazı sebeplerle hadis aldığı hocasını gizler. An fulanin der. Çok bilinmeyen bir künyesiyle, adıyla filan söyler. Biz onu gördüğümüzde bu adam kimdir acaba deriz. Hadis alimi bilir ki o filandır. Ama ravi tedlis yapmıştır. O kişinin adını gizlemiştir. Bir de daha aşağı tabakalarda esasen hadis aldığı ravinin adını hiç zikretmeden an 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 diyerek zikrederse mesela burada da bir tedlis olur. Adını zikretmesi lazım. Böyle tedlis yapan çok raviler vardır. Bu tedlis yapan ravilerin rivayetleri alınmaz. Ta ki kimden tedlis yaptığını söylesin ya da o zattan bizzat işittiğini tasrih etsin bize. Ravilerin diyelim ki hoca talebe ilişkisi içerisinde ikisi de aynı dönemde yaşamıştır. Ama ravi hoca o hocadan hadis dinlememiştir. O hocadan hadis dinlediğini ima etmek için bize anfulanin diye bir hadis nakleder. Biz de ha zannederiz ki bu o hocadan hadis dinlemiş, onu naklediyor. Oysa dinlememiş. Bu da bir tedlistir. Dolayısıyla bu müdellis raviler hadisi kimden aldıklarını açık bir şekilde söylemedikçe onların tedlislerine itibar edilmez. Bu tarz rivayetlere itibar edilmez. İşte diyor ki böyle rivayetler de vardır diyor Sünen'de. Muhaddislerin büyük bir çoğunluğu nezdinde hadis, sahih hadisin bulunmadığı yerde e, mürsel hadisler mutta, muttasıl muamelesi görür. Sünene sadece ahkam hadislerini aldım diyor. Zühd ve amellerin faziletleriyle diğer fezaille ilgili diğer konuları işlemedim. Eserde dediğimiz gibi dört bin sekiz yüz küsür rivayet. Farklı itibarlara göre bu biraz düşüyor, biraz çıkıyor ama e, ortalaması dört bin sekiz yüz küsürdür. Bu şekilde Sünenin özelliklerini bize kısa bir biçimde İmam Ebu Davud nakletmiş oluyor. Sünen üzerine birçok şerh yazılmış. Hattabi'den itibaren, Hattabi'nin Mealimus Süneni'nden itibaren e, ki en kadim şerh budur. Günümüze kadar Ebu Davud'un Süneni büyük bir ilgi odağı olmuş. Üzerine pek çok çalışma yapılmış, ihtisarlar yapılmış, şerhler yazılmış.